Merhaba sevgili balıklar.
Selamlar sevgili balıklar. Bilinç Okulu Astroloji Haber Merkezi'nden Sayın Demet Baltacı, ben Oğuzhan Ceyhan sizlerle beraberiz. Evet, Balık burcunun ev ve aile hayatı.
Evet.
Bunun yanında biraz aşk hayatı. Bu konuların biraz gündeme gelebildiği, artık gökyüzünde çok olumlu olduğu bir aya giriyoruz.
Evet. Ay'a giriyoruz.
Yani ilkbaharın son ayı dediğimiz aslında değişken İkizler Burcu'ndaki gökyüzü koordinatları Balık burcuna olumlu noktalara getiriyor. Sevgili balık, sulu varlık. Çok keyifli ve çok neşeli aile hayatı, iş ve kariyerinle ilgili güzel haberlerin gelebileceği genel bir ay yaşayacaksın. Detaylarda neler var?
Evet sevgili balıklar, İkizler yeni ayının enerjisiyle başlıyoruz. Ev konuları, aileyle ilgili konular, aile büyükleriniz, ebeveynlerinizle ilgili kavramlar ayın ilk haftasında sizi daha fazla meşgul edebilir.
Hı hı.
4 Haziran keyifli bir gün. Venüs, Neptün sekstili, güzel bir seyahat, kısa bir tatil söz konusu olabilir.
Tabii.
Aileyle ilgili ilişkiler yine güçlenebilir bu dönemde. 7 Haziran'da Merkür Retrosu başlayacak. Yengeç Burcu'nda başlıyor ve ayın 17'sinde İkizler Burcu'na gerileyecek bu durum. Yine duygusal hayatları ve aile hayatlarını etkileyen bir durum Merkür Retrosu. Evde bazı eksikler tamamlamak, işte evi dekore etmek, yenilikler yapmak için değerlendirebilirler. Eski arkadaşlar, eski aşklarla ilgili haberleşme artabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bazı daha önceden gittikleri yerlere seyahatler söz konusu olabilir.
Hı hı.
Bu dönemde yeni anlaşma, yeni sözleşme yapmak için çok acele etmemelerini öneriyoruz. Ama tabii ki doğum haritaları destekliyorsa aksine daha da güzel etkiler söz konusu olabilir.
Çok olumlu etkilerde karşı karşıya kalabilirler.
Evet.
13 Haziran'da Yay burcunda oluşacak olan Dolunay, işle ilgili bir konunun sonuçlanması.
Evet, işle ilgili.
İşle ilgili bir konunun sonuçlanması, birlikte çalıştığı bir kişi işten ayrılabilir veya bir proje sonuçlanabilir. Statüde bir değişiklik anlamına geliyor. Fakat Yay burcu Dolunay'ı çok güçlü bir dolunay olsa bile sağındaki solundaki gezegenlerden gelen açılar çok baskın değil.
Evet.
Çünkü bu çok baskın olmadığı için yalnızca ve yalnızca Jüpiter'i olumlu döngülerde olan yay burçları bu dönemde çoğunlukla terfi ederler. Şimdi Jüpiter'in eğer ileri hareketteyse, işte yaydaysa, yengeçteyse, kuvvetli bir burçtaysa işinde ve kariyerinde terfi edersin. Ama zayıf burçlardaysa çok da fazla bir şey olmaz. Peki Jüpiter'in olumlu mu olumsuz mu olduğunu nasıl öğrenecek?
Çok kolay. Bilincokulu.com'dan hemen nöbetçi astrologlarımıza sorabilirler.
Ücretsiz olarak bilinçokulu.com'da nöbetçi astrologlarımız sizin Jüpiter'inizin nerede olduğunu bulabilir. Olumlu mu veya olumsuz mu size bu bilgiyi verebilir. Siz de en azından gelecekle ilgili olabilecek yapılara bir göz atabilirsiniz. Zaten astroloji geleceği tam anlamıyla görebilme sanatı değildir.
Evet.
Potansiyelleri doğru yönlenerek, doğru görerek belli kehanetler içinde yaşamımıza kehanetlerle güçlendirme ve daha olumlu ve daha ne diyebilirim?
Evet. Evet. Zamanı iyi kullanma sanatı diyebiliriz.
Evet, zamanı iyi kullanma, daha optimist hayata bakabilme sanatı diyebiliriz. Arkasından güzel açılar var. Başka neler var?
Evet,
17 Haziran var, 18 Haziran Venüs Sekstil Jüpiter.
18 Haziran, evet, yine Venüs'ün Jüpiter'le sekstil açısı da destekleyici. Bu da bir seyahat, yine aile, yakın çevre, kardeşlerle ilgili keyifli bir gelişmeyi gündeme getirebilir sevgili balıklar. Bir organizasyon olabilir, bir toplantı olabilir, bir davet olabilir.
Organizasyonlar, davetler grupların içine girebiliyor. Çünkü 23 Haziran'da Venüs İkizler Burcu'na girdikten sonra aileyle ilgili konular, aileyle gidilecek tatiller, aileyle gidilecek seyahatler gibi konuları daha da ön plana çıkartabiliyor.
Aile, evet.
27 Haziran'da Yengeç Burcu'ndaki yeni ay belki yeni aşk ilişkileri getiriyor.
Yeni aşk ilişkileri, evet, Yengeç Burcu yeni ayı özellikle çocuklarla ilgili, aşk hayatınız, duygusal hayatınızla ilgili yeni başlangıçlar için sizi destekleyecek. Burcunuzdaki Neptün'le de güzel bir açısı var.
Şimdi bak bu önemli.
Evet.
27 Haziran Yengeç Burcu'nda yeni ay çok çok önemli.
Evet.
Sevgili balıklar, daha ziyade bunlar bizim 27 Şubat civarında doğan balıkları, 27 Şubat 10 Mart arası, 4 Mart arasında doğanları daha çok etkiliyor. Burada Güneş üçgen Neptün, aşk, hayallerdeki sevgilinin gelebilmesi, biricik ve tekil olan ruhun bir tarafındaki elmanın diğer yarısının karşımıza çıkması gibi olaylara sebebiyet verirken Güneş üçgen Neptün geçtiğimiz ki hayatımızda, geçtiğimiz dönemlerde karşımıza çıkan hayal kırıklıklarında biteceğine, güzel döngülerinde olabileceğini gösteriyor.
Evet.
Bu dönemde mesela tüp bebek tedavisi yapılabilir. Uzun dönemden beri devam eden bir sıkıntı ve bir problem bitebilir.
Evet.
Evet arkadaşlar, Bilinç Okulu Astroloji Haber Merkezi'nde Demet Baltacı'nın günlük haftalık burç yorumlarında dinleyerek ve onun yorum farkıyla inceleyerek ne yapabilirsiniz? Ayınız hakkında pek çok bilgiye daha da net ulaşabilirsiniz. Önümüzdeki ay görüşmek üzere, saygılarımızla.
Hoşça kalın.
Güle güle.